Aa şöyle bir abi ailecek bizi bir al be. Gel ya gel. Çok güzel çekiyor gel.
Ayrı gayrı olur mu ablam ya? <laughs> Sen ne yiyorsun oğlum?
Oo.
Allah abi. Biz Tokat'tan geliyor. Tokat'ta böyle fotoğrafçı yok ha.
Vallahi yok.
Vallahi harika.
Ben bunları paylaşacağım o zaman.
Paylaş abi her zaman.
Paylaş abim eyvallah.
Hemen hemen biz seni şimdi
<laughs>
Abi Tokat'ta Tutkun Tantuni var.
Instagram'da etiketleyelim mi?
Yolunuz düşerse her zaman bekleriz.
Buyurun gelin abi.
Eyvallah kardeş sağ olasın.
Vallahi diyorum.
Başımızın üstünde yerimiz var vallahi.
<laughs> Oraya motorlara falan geliyor tabii aklımda kalırsa inşallah uğrarız bir gün.
Gel abi gel.
Takip edelim seni.
<laughs> Sayfadan takip et.
He biz sana yazarız abi.
Oradan da fotoğraflar atarım ben sana.
Abi kırmadığın için çok teşekkür ederiz.
Rica ettim kardeş. Bunun adı ne ya maşallah?
İnşallah yolunuz Anıl.
Anel.
Vallahi şey yap.
Ay Levent yüklüyor ha.
Anıl fenomen oldu.
<laughs>
<laughs> Abi çok teşekkür ederiz. Yaparız abi.
Kaşları kız yandan, hele hele yandan, yar yandan, hadi hadi yandan, üç o yandan, beş bu yandan.
Kendinize iyi bakın.